Sayfa 138'in çözümleriyle birlikteyiz. Size tavsiyem bu videoyu komple izlemeniz. Çünkü bir şekil sorusunda, trigonometri şekil sorusunda soruya nasıl yaklaşmanız gerekeceğini sorularla anlatacağım. İlk başta neye bakmanız gerekiyor, o yoksa sonra neye bakmanız gerekiyor, sonra neye bakmanız gerekiyor. Bir nevi bir sistematik anlatacağım. Şimdi başlıyorum. Önce bir söz olarak söyleyeyim, sonra sorular üzerinden gösterelim. Tabii ki önce sinüsün karşı dik kenar bölü hipotenüs, kosinüsün komşu dik kenar bölü hipotenüs, tanjantın karşı dik kenar bölü komşu dik kenar, kotanjantın komşu dik kenar bölü karşı dik kenar olduğunu bilmeniz gerekiyor. Şimdi sistematik şöyle işliyor. Bakacaksınız mesela bir açı x açısı, x açısını sizden tanjantını istiyor diyelim ki. Bu x açısı iki kenarı bildiğim bir dik üçgenin içinde mi? Öyleyse sorun yok, direkt okuyup geçeceksin. İkinci bakacağın şey, eğer değilse bir dik üçgenin içinde o x açısını bir iki kenarı bildiğin dik üçgenin içine taşıyabiliyor musun? Buna bakacaksın. Taşıyabiliyorsan taşıyıp oradan okuyacaksın. Sıkıntı yok. Bu da gerçekleşmiyor. Diyelim ki x'i taşıyamıyorsun. Taşıyamayınca da yapacağın şey ek çizim. Ek çizimde ne için yapılıyor? X'i iki kenarı bildiğin bir dik üçgenin içine sokmak için yapılıyor. Yani özetle o ek çizim dik üçgen yaratmakla alakalı olacak. O da olmuyorsa dördüncü olarak toplam fark formüllerinde anlatacağım bir şey var. Onu yapacaksınız. O da şu. Başka iki açı cinsinden ifade edilebiliyor mu x? O iki açıda iki kenarı bildiğin bir dik üçgenin içinde mi? Bunu yapacaksınız ama orada görürsünüz onu. Burada görmeyeceksiniz. Şimdi gelelim vermiş bir şey. 9, 12, 15 üçgeni bu. Bu da 12, 16, 20 üçgeni. Değerleri yazdık. Şimdi sin x artı sin y değeri nedir diyor. Bakıyorum. X iki kenarını bildiğim bir dik üçgenin içinde mi? Evet öyle. Sin x kaç geliyor buradan? Karşı bölü hipotenüsten 12 bölü 20'den sadeleştirirsem 4 ile 3 bölü 5. Sin y diyor. Bakıyorum sin y'ye. Sin y iki kenarı bildiğim bir dik üçgenin içinde mi? Evet. Karşı bölü hipotenüsten 9 bölü 15. O da 3 bölü 5 geliyor. Sin x artı sin y'nin toplamı 3 bölü 5 ile 3 bölü 5'in toplamı 6 bölü 5, cevap Ceyhan. Şimdi bu ilk sorudan cevaplayamayacağımız bir şey. X açısı iki kenarını bildiğimiz bir dik üçgenin içinde mi? Öncelikle ne diyor burada soruda? ABC eşkenar üçgenmiş. Burayı da bulabilirim 8. Hayır. Burada bir dik üçgen bile yok zaten. O zaman x'i bir yere taşıyabiliyor muyum? İki kenarı bildiğim bir dik üçgenin içine. Dik üçgen yok zaten. Bunu da taşıyamam. Yani buraya 60 eksi x falan yazsam bana bir faydası olmaz. Tamam. O zaman üçüncüm neydi? Üçüncü hamlem ek çizim. Ek çizim ne için olacaktı? Ek çizim x'i bir dik üçgenin içine sokacağım. İki kenarını bildiğim. Şuradan şuraya dikiniyorum.
Şimdi bu 30, 60, 90 eşkenar olduğu için köşe açı 60 derece. 90'ın karşısı 2 ise 30'un karşısı 1. Buraya 9 kaldı. 60'ın karşısı kök 3. Böylece x'i iki dik kenarını bildiğim bir dik üçgenin içine sokmuş oldum. Tan x nedir? Karşı bölü komşudan kök 3 bölü 9 olarak C olarak buldum. 3'e bakalım. Kare demiş. AE eşit 2EB demiş. Önce onları yazalım. AE eşit 2EB. Buraya 4 diyelim. Buraya 2 diyelim. Bakın 4K, 2K, 2K, K. Niye 4 dedi? Niye 2K, K demedi? Çünkü niye? Şunu gördüm. DF eşit FA gördüm. Onu da 3 3 böleceğim. DF eşit FA olduğu için. Tamam mı arkadaşlar? Tam bölünsün diye. Kesirli sayılarla uğraşmayın diye. Peki niye 3K dedim demedim de 3 dedim? Oran soruyor. Oran sorduğu için K'lar gidecek. Bunu da yapabilirsiniz yani. Tamam. Şimdi burası kaç yaptı? 6. Burası kaç yaptı? 6. Şimdi bakıyorum. X ve Y iki kenarını, iki dik kenarını bildiğim bir dik üçgenin içinde mi? Evet öyle. O zaman okuyabilirim. Tan x nedir? Karşı bölü komşudan 2 bölü 6. Kot y nedir? Komşu bölü karşıdan 6 bölü 3. Buradan ne geliyor? 1 bölü 3 artı 2 geliyor. Toplam ne geliyor? 7 bölü 3 geliyor. Cevabımız Edirne. Öbür soruya geçelim. Şimdi o başta anlattığım ikinci sorudan bulabileceğim bir soru. İkinci soruyu soracağım zaman. İlk soruyu soruyorum. X iki dik kenarı bildiğim bir dik üçgenin içinde mi? Bakalım şurası. Şurası 3 birim. Tamam, bunu biliyorum. Birim karelerle oluşmuş ya. Ama şurası kaç bilmiyorum. Ha bulabilir miyim? Bulurum. Kelebek yaparım, bir şey yaparım, bulurum. O da ayrı. Tamam. İkinci soru şey şuydu. Eğer öyle değilse x'i bir yere taşıyabiliyor muyum? Evet taşıyorum. Taşıyacağım yerde ne? İki dik kenarını bildiğim bir dik üçgenin içi. Bunlar yöndeş açı olduğu için x buraya gelir. O zaman ben şu dik üçgeni kullanabilirim. Aynı şekilde y'yi yapacağız şimdi. Y de dik üçgenin içinde mi? İki kenarını bildiğin. Hayır değil. O yüzden değilse y'yi yöndeş açısı buraya taşırsam iki dik kenarını bildiğim bir dik üçgenin içine taşımış oluyorum. Şimdi okumak kaldı. Tan x diyor. Karşı bölü komşu. Karşısında 1, 2, 3, 4, 5 birim var. Komşusu 4 birim. 5 bölü 4 eksi kot y diyor. Kot y de komşu bölü karşı. Komşusu 2 birim. Karşısı da kaç birim? O da 5 mi? Evet 5 birim. Payda eşitliyorum. 5'e 4. 25'ten 8 çıktı. 17 bölü 20 olarak cevabı buluyorum. Cevap Denizli. 5'e bakalım. EB eşit 2EC vermiş.
Buraya 2 diyelim, buraya 1 diyelim. Burası da 3 birim, burası da 3 birim, burası da 3 birim. Şimdi x bakıyorum. İki dik kenarını bilinen bir dik üçgenin içinde mi? Bir dik üçgenin içinde ama iki dik kenarının kaç olduğunu ben bilmiyorum. Ha, bulabilir miyim, edebilir miyim? Orası beni ilgilendirmiyor. Önce ilk aklıma gelen taşıyabilir miyim? Taşırım. Buraya 90 eksi x yapıyor. Burası da x yapıyor. X'i bu üçgenin içine taşıdım. Benden ne istiyor? Tan x'i istiyor. Tan x karşı bölü komşudan 2 bölü 3 olarak bulunuyor. <clears throat> 6'ya bakalım. X iki dik kenarı bilinen bir dik üçgenin içinde mi? Hayır. Taşıyabiliyor muyum? Hayır. Max ne yaparım? Buraya 180 eksi x yazarım. İki dik kenarı bilinen bir dik üçgen içine taşıyamam. O yüzden neydi olayım? Ek çizimdi. Önce şunu da yazalım. AE eşit 6EC'ymiş. Burası 5EC'ymiş. Burası 5 birim, burası 1 birim olsun. Karenin köşegenleri dik kesişir. Köşegeni çektiğim an burası 90 derece oluyor ve birbirini ortalar. Yani totalde 6 birimim vardı. 6 birimin 3 birimi buraya. 3 birim buraya. O zaman buraya da 5 birim olduğu için 2 birim kaldı. Karenin köşegenleri birbirini ortalar ve her parça eşittir. O zaman burası da 3. Böylece x'i iki kenarını bildiğim bir dik üçgenin içine sokmuş oldum. Cot x'i soruyor bana. Komşusu 2, karşısı 3. 2 bölü 3 olarak cevabı Edirne olarak buluyorum arkadaşlar. Öbür videoda görüşürüz.